Birileri oyuncağını bekliyor. <laughs> Diş perisinin getireceği oyuncağı bekliyoruz pencerelerde. <laughs> Ben de okuma günlüğümde eksik olan sayfaları dolduruyorum. Bu kısımda kitapların isimlerini yazmaya başlamıştım. Onları tamamlayayım dedim. Şimdi mesela Nisan ayına geldim. Okumaz yazmaz Agota Kristof'u yazalım. Şuraya. Çok sevmiştim bu arada. Eğer okumadıysanız Agota Kristof'un kitaplarını öneriyorum. Bir de Önemi Yok'u okumuştum sanırım. Onu ezberden <laughs> yazayım. İsmi aklımda kaldı çünkü. Ee, kapaklarını göre göre. Bir kitap daha vardı. Ne okumuşuz Nisan'da bakalım. Okumaz yazmaz. Önemi yok. Okumaz yazmaza kaç vermişim? Ona beş vermişim mesela. Önemi yok. Biraz daha yavaş ilerlemişti. Bir de okuma kulübümüzün kitabı Budala vardı Dostoyevski'den. Bunu da yazalım. Buraya sığdırabilecek miyiz acaba? Netlemedi.
Sığdırabilecek misin?
Dostoyevski. Sığdırabilecek miyim dedim anneciğim. Sığdı. Evet, sonunda geldi.
Ama görünmüyor.
<laughs> Geldi.
Görünmüyor.
Adresimiz görünmesin. Şöyle çevirelim. <laughs> Bilce'nin oyuncağı geldi. Bakalım ne gelmiş. Benim de sesim çok kötü bu sabah. Boru sesle uyandım. Çaylar, ballar, <laughs> pekmezler yapıldı.
Sen kendini göster.
Kendim mi göstereyim? Göstermeyeyim ya. <laughs> Hadi açınca gösterelim oyuncağını, tamam mı? Açıyoruz. Oo, açtı bile galiba. Açtı bile galiba.
Buradan görünüyor sadece.
Ah! Ah! Aç bakalım.
Sadece buradan görünüyor.
Aa, oradan görüyoruz.
Birazcık.
Aradan itleyebilirsin şöyle. Çıkar mı? Çıkmıyor mu? Oley!
Hangisini aldın sen?
Açıldı.
Hangisi seninki?
Bu.
Ha.
Bu.
Ay çok tatlı. Bakalım. Gösterelim bakın. <laughs>
Ay.
Evet, saatlerdir beklediğimiz <laughs> an geldi. Ay çok tatlıymış. Bakın Paper Street'ten bir kargo geldi bana. Şimdi bunu beraber açarız. Şimdi Birce'yi jimnastiğe götüreceğimiz için hemen çıkmam lazım. Sonrasında bakacağız. Şuralarımızı da aldık. Birce Hanım da yiyecek inşallah. <laughs> Sesim geliyor mu bilmiyorum. Oyun alanına geldik. Şimdi biraz kitap okuyacağım ben de. Boğazım kötü. Çok kötü uyandım bu sabah, bilmiyorum ne olacak. Taze dükkana geldim. Cem'de bir şeyler bakıyor. <laughs> Mutlu musun, istediğini yaptık? Ha? Aa, uyumuş. Birce uyumuş. Cry Baby'siyle uyumuş galiba.
Hangi?
Hangi? Nerede? Taze dükkandan neler aldık göstereyim. Bunu kendisine almış eşim. Zencefilli pancar suyu. Ama katkısız, koruyucusuz bir cips. Birce çok sevdiği için yaban mersini aldık. Birce'ye çalıştık yani. Bir de böyle lollipoplar var. Bunların içinde de katkı maddesi yok. Bir tane daha vardı sanki. Şu biber. Bak. Karpuzlu. Neyliydi Bircecim?
Bu ne?
Çilekli. Bir de yaban mersini.
Bu ne?
Bir de şöyle bir şey aldık.
Bu ne?
Zerdeçal, propolis.
O cips gibi ama.
O cips bu anneciğim. Bağışıklığa iyi geliyormuş. Cips bu da ama katkısız ve koruyucusuz. Sağlıklı cips yani, yiyebilirsin.
Ben.
Selam, gecenin on ikisi oldu ama bu tatlı kargoyu açmadan uyumayalım. Şunu yırtmadan açabilirsem.
Açtık. Bakalım neler varmış. Paperstreet. <laughs> Kodu kullanabilirsiniz isterseniz. Hmm, ne kadar güzel. Teşekkür ederim. Ee, çok böyle minimal tasarımları vardı. Paperstreet geçen sene de bana hediye göndermişti. Bakalım şimdi içeriğine. Muji ajandalara benziyor bence. Bakın. Çok temiz ve sade, yani çok kullanışlı olur. Şuralarda aylar yazıyor. Bakalım. Bitince de arkada yine takvim. iki bin yirmi altı takvimi. Ve notlar kısmı var. Böyle bir de bu varmış. Kapakları da çok tatlı değil mi böyle? Sade tasarımlar hoş oluyor. Bunun da içi aynı. <clears throat> Bakalım şöyle tek tek. Arkası da böyleymiş. Çok güzel. Teşekkür ediyorum tekrardan. Sen ne aldın? Hoppa. <laughs> Ay teşekkür ederim tatlım ya. Bana mı bunlar? Bakayım listemizde ne vardı?
Bak, sende armut, su,
Gösterir misin? Evet. Hı hı.
kurabiye, bir de pasta.
Aa, elma ile armutum gelmiş. Ben ne getireceğim peki sana?
Sen de benim için su, kurabiye, süt.
Hmm, tamam hadi getiriyorum bak.
Ama süt de getir.
Ama süt doktor izin vermiyor içmemize.
İstiyorum.
Ne diyeceğiz doktora peki? Sütlaç. Sütlaç. Bu tatlışla şimdi kitap okuyacağız biz. Kendisi uyuyacak herhalde. Değil mi anneciğim? Ne düşünüyorsun? Uyursun değil mi? Çok uykun geldi. Bütün gün uyumadın zaten. İyi. Bulaşıkları falan yıkadın. Yemek hazırladın değil mi? Yoruldum be. Sen de haklısın canım. Ya hazırlayacağım. dört yüz dokuza geldim. Çok, çok okudum sanmıştım ama <laughs> yirmi beş sayfa okumuşum. Bir de dün üç sayfa okuyup onu yazmam peki. <laughs> Çok adil bir şekilde yazıyorum her şeyi. Bakalım yarın umarım daha iyi okuyabilirim. Bu hafta bitireyim artık ya. Gerçekten biraz uzadı sanki. Bakalım ne zaman başlamıştım ben? <laughs> Ayın birinde başlamışım. Evet. on beşi oldu. yirmi gün yeter sana bence. Hadi bakalım. Evet. Kahvaltımız hazır. Bakın. Vereyim mi?
Çok oluyor.
Keyifli bir kahvaltı sonrası gelen kargolarımı açacağım şimdi. Kahvaltı <laughs> esnasında bir, iki, üç, üç tane kargo geldi. Bunları aslında şu çok özel benim için. O yüzden bunun için ayrıca bir video çekmek istiyorum. Bu neymiş hiç bilmiyorum. Bir tahminim var ama bakacağım o muymuş. Burada da bir kitap var. Hemen mesela kitabı açabilirim. Sonrasında bakalım şuna da. <laughs> Bu kutuyu özel olacağı için sonraya saklıyorum. Şöyle açtım. Esra Banguoğlu Öğüt'ün Sen Varsan Bereket Var isimli bu kitabı. Aslında bu çok tesadüfen karşıma çıktı YouTube'da. Yasemin Özçelik'ti sanırım onun bir YouTube kanalında. İkisinin böyle bereketle alakalı bir sohbeti vardı. Onu dinledim ve çok hoşuma gitti. Kadının tarzı da Esra Hanım'ın e, verdiği frekansı, o anlattığı hikayeler vesaire çok hoşuma gitti. Merak ettim açıkçası. Bir de aslında şey var, eşi Aykut neydi? Unuttum soyadını ama Evrenden Torpilim Var isimli bir kitabı var. Belki onu duymuşsunuzdur. Ben de duymuştum. Ee, bu kişisel gelişim tarzı kitaplar bazen insanı şey yapabiliyor. Hani aynı şeylere zaten biliyorum, bazen boş şeyler gibi gelebiliyor ama e, bilmiyorum, bir şey aldım Esra Hanım'dan.
Güzel bir enerji aldım. Okuyasım geldi. Bakalım neler varmış. En yakın zamanda okumaya çalışacağım. Bir de Birce'ye şöyle bir şey almıştım. O geldi bu sabah. Hatta şöyle hemen minik dişini, çıkan dişini şuraya koyduk. Bakalım sonrakiler için de güzel bir saklama kutusu olarak kalacak. Şöyle ucunu da kapatalım. Şey olmasın, düşmesin. Çok tatlı, hoşuma gitti benim. <laughs> Güzel hatıra. Bir de şu kutuyu açalım bakalım. Hiç tahmin ettiğim bir şey değilmiş. Esterbrook'tan gelen yine e, bir paket. Böyle aylık takvimler var. Şöyle hepsini göstermek istiyorum size hazır video <laughs> açmışken. Bunları da böyle mürekkeplerle yapmışlar. Çok tatlı değil mi? Ama hangi mürekkep olduğunu da yazsalarmış keşke. Hangi renk olduğunu. Ama şurada bir Instagram adresi var. Belki orada detaylı yazıyordur. Bunları da şöyle koyabiliyorsunuz. Çok tatlıymış. Bakalım neler var başka. Burası çöp. Bir şu varmış. Böyle şeyleri de zor açıyorum. Hı. Aa, harika. Wow. Of, çok güzel. Rengine bayıldım. Şöyle nasıl açılıyor acaba? Şuradan açılması lazım ama şu an zorlamak <laughs> istemiyorum. Bir de elinizde yıkayın diyor. Harika. Vallahi süper oldu. Esterbrook'a teşekkür ediyoruz. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Işık biraz kötü ama yine de böyle yüz yüze vedalaşmak istedim sizinle. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.